Görevin eğer kabul edersen Cem Uzan'ın özel dosyalarını ele geçirmek. Bunun için Telsim'in holdingine ama, ama sö- söndü. Ama ama ama, ama sönmemeliydi. <laughs> Hayır. Göre Görevin eğer kabul edersen Cem Uzan'ın gizli dosyalarını ele geçirmek. Bunun için Telsim Holding'ine girmen gerekiyor. Sana özel kimlik ayarlayacağız. Bu çok kolay olmayacak. Çünkü eğer görevin sırasında başarısızlığa uğrarsan hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz. Bu mesaj kendini beş saniye içerisinde yok edecek.
Ee, merhaba. Evet, bugün size Orhan Doğan'ın yeni klibini tanıtacağız. Ee, Orhan Doğan'ın yeni albümünün adı Jukebox. Seviyorum seni seni, aşkımsın sen benim benim. Salonları caddeye bak.